Alanya'daki çekimlerimizde şimdi de Muratoğlu Yapı'yı ziyaret ediyoruz. Firma inşaat sektörünün yanı sıra alüminyum PVC aksesuar ve mobilya üretimi yapmaktadır. Program ekiplerimizden Bekir Kenan firmanın çalışma alanlarında Genel Müdür Faruk Dağ'dan firmanın geliştirmiş olduğu İndiryat isimli yatak projeleri hakkında bilgiler alıyor.
Şimdi projemizin adı İndiryat. Bunu biz kendi dairelerimiz için tasarladık. Kendi dairelerimizde daha önceki proje içinden mimar arkadaştan devraldığımız 54 dairelik bir projemiz vardı. Bu projemizde dairelerde yatak odası önde, salonda balkon olması münasebetiyle arkadaydı. Bu nedenle bir yatak odasında girişte yatağın görünmemesi için yatağı kaldırma projelerine giriştik.
Faruk Dağ yatak projelerinin özelliklerini mikrofonlarımıza anlatıyor.
Biz bu şekilde bir kumanda paneline basarak indiriyoruz. Yatağımız bu şekilde iniyor. Şu anda yatağımız inmiş bir vaziyette. Yatak pozisyonuna geçiyor. Bu şekilde bunun karşısına bir tane yine plazma TV koyup ev olarak kullandığımızda yatarken televizyonunu da vatandaşımız izleyebilir bir halde. Bir de kaldıralım. Yine kumandamıza basıyoruz. Bu şekilde yine avide konumunu almaya hazırlık yapıyor.
Faruk Dağ inşaat sektöründeki çalışmalarını şöyle anlatıyor.
Muratoğlu Yapı 2000'li yılların başlarında pimapen sektörüne farklı markalarla girmiş ve 14 yıllık sektörde ağırlığı, gücü olan bir firmayız biz. 2012 yılından sonra inşaat sektörüne de giriş yaptık ve yapı sektöründe de ismimizi duyurmaya başladık. Şu anda mevcutta da 300-350 civarında daire yapıyoruz. Kendimiz için yaptığımız daireler var. Taşeron olarak yani müteahhitler adına üstlendiğimiz daireler var. Gücümüz doğrultusunda. Burada inşaatın önü yaklaşık olarak bizim firma olarak tahminimiz 15-20 yıl çok açık. Tabii ekonomi bu şekilde giderse, ama ekonomide sapmalar olursa, inşaat durursa Türkiye çok zor günlerde bekler diye düşünüyorum ben.